Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun Allah'a. Bugün çok güzel bir bebek battaniyesi başlayalım hep beraber. Ben çok beğendim. Emin olun gerçekten çok güzel bir örnek. Sizler de umarım beğeneceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek evvela zincirimi çekeyim. Sanırım bu kadar yeterli. üç zincir çektim. Hemen dördüncü zincirin üzerine iki kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Hemen yanına geçtim. Bir trabzan daha. Hemen yanına geçelim. Bir trabzan daha yapalım. Toplamda üç trabzan. Kenar zincirimizle birlikte dört trabzan arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç, dört zincir çekelim. bir, iki, üç. Evet, üç atlayalım. Hemen dördüncü zincirin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çekelim arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç atlayalım. Dördüncü zincirin üzerine bir trabzan. Tekrar iki zincir. <clears throat> Bir atlayalım. Hemen ikinci zincirin üzerine fıstık yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altı. Fıstığımızın bir kere de içinden geçtim. İkinci de topladım. Bu şekilde arkadaşlar. Bir, iki zincir. Hemen bir zincir atlayalım. İkinci zincirin üzerine bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üç atladım. Hemen dördüncü zincirin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çektim arkadaşlar. bir, iki, üç atladım. <clears throat> Hemen dördüncü zincirin üzerine kenar trabzanlarımızı yapalım. iki, üç, ve dört. dört trabzanımızı da yaptık. Kenar trabzanımız arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç zincir çekelim. Arka sıraya dönelim. Hemen trabzanlarımızın üzerine aynı şekilde trabzanlarımızı yapalım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şu an yapacağımız işlem arkadaşlar, hemen bir, iki zincir çekelim. Hemen boşluğumuzun içerisine bir trabzan yapalım. bir, iki, üç zincir çekelim arkadaşlar. Pardon. İpliğim dolaştı gene. Evet. Hemen yanındaki boşluğa bir trabzan daha yapalım. Bir, bir zincir çekelim. Hemen fıstığın üzerine bir trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört zincir çekelim. Hemen bir pırpır yapalım üzerine. Toplamda beş tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Trabzanımızı fıstığın üzerindeki boşluğa girerek bir trabzan, hemen üzerine bir pırpır, toplamda beş tane yapalım. Evet. dört, beşinciyi de yapalım arkadaşlar hemen. <clears throat> Hemen bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir trabzan, üç zincir, bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki boşluğa bir trabzan, hemen iki zincir, kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç ve dört. Tekrar bir, iki, üç zincir. Tekrar trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kaç trabzan siz kaç trabzan yaparsanız kenar için o kadar yaparsınız.
Evet. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Hemen boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne daha yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir pırpır atlıyorum. İkinci pırpıra. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki pırpıra. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki pırpıra bir sık iğne yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir. Yok pardon. Burada üç çekmiştik herhalde. bir, iki, üç zincir. Hemen yanında sıradaki, sıradaki boşluğa bir trabzan. Sık iğneydi. Evet. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Hemen karşıya trabzanlarımızı üzerine geçtik. dört trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç zincir. Hemen arkasına dönelim. Tekrar trabzanlarımızı aynı şekilde yapalım arkadaşlar. <clears throat> Bir zincir çekelim. Hemen yanındaki boşluğa bir trabzan. Bir, iki zincir çekelim. Bakın burada yuvalar yapmıştık. Buraya fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir fıstık yaptık, kapattık. Hemen iki zincir. Hemen yanındaki boşluğa bir trabzan daha yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Bu ortadaki sık iğnemizin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanımızdaki boşluğa bir trabzan. bir, iki zincir. Buradaki yuvamıza fıstık dolduruyoruz arkadaşlar. üç, dört, altı ve yedi. Fıstığımızı kapattık. iki zincir. Hemen yandaki boşluğa bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Hemen dörtlü bir trabzan. Arkadaşlar bu örnek ananasa benzettim ben. Bilmiyorum. Siz ne düşünürsünüz? üç zincir. Hemen kenar trabzanlarımızı yapalım.
Kenar trabzanlarımızı yaptık arkadaşlar. Hemen bir zincir çekelim. Fıstığın üzerine bir, iki, üç, dört zincir pırpırlar yapıyoruz. beş tane fıstığın üzerindeki boşluğa girerek beş adet trabzanlı pimpirikler yapıyoruz. Pırpır her neyse işte. Siz ne söylüyorsunuz bilmiyorum. üç, dört zincir. dört tane oldu. Bir tane daha yapalım hemen. üç, dört zincir. Hemen bir pimpirik yapalım. Bir zincir çekelim. Hemen boşluğa atlayalım arkadaşlar. Boşluğa atladım. bir, iki, üç zincir. Hemen karşı boşluğa geçtim. Bir trabzan, bir zincir çektim. Hemen sıradaki fıstığın üzerine bir trabzan, üzerine dört zincir, bir pırpır yaptık. beş adet trabzanlı pimpirikler yapıyoruz üzerine. üç, dört zincir. Evet. Örneğimiz başladığımızda fark etmişsinizdir. Önce bir örnekti, sonra iki örnek, sonra tekrar bir örnek, bu şekilde devam edecek. dört ve beş. Hemen bir zincir çekelim. Kenar trabzanımıza geçelim arkadaşlar. üç ve dört. bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Hemen kenar trabzanımı yapıyorum. Evet. Kenar trabzanımızı yaptık. Hemen bir, iki zincir, üç çekelim. Hemen bir pırpır atlıyoruz. İkinci pırpırın üzerine bir, iki, üç zincir. Hemen pırpırın üzerine bir sık iğne, üç zincir, bir pırpırın üzerine bir sık iğne daha arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç, üç zincir çekelim. Hemen yandaki boşluğa Pardon, buraya değil de dört zincir. Buradaki boşluğa batalım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen bir sık iğne daha. bir, iki, üç, dört zincir. Bir pırpır atlıyoruz. bir, iki, üç zincir. Hemen yanına bir, iki, üç zincir. Hemen diğer pırpıra bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Hemen kenar trabzanımız. Evet. dört trabzanımızı da yapalım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Hemen döndüm. Tekrar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekelim. Ortadaki bakın. Burada iki yuvamız var. Ortadaki sık iğneye. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen boşluğa bir trabzan. Bir zincir, iki zincir. Hemen ortadaki yuvaya bir fıstık. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen topladım. bir, iki zincir. Hemen yanına bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen ortadaki sık iğnemize bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanımıza geçtik. dört trabzanımızı yapalım. Evet. Hemen tekrar dönelim. Evet. Şu an yapacağımız işlem bir, iki, üç zincir. Hemen boşluğumuza battık. bir, iki, üç zincir. Hemen buradaki boşluğumuza da battık. Bir zincir, fıstığımızın üzerine pimpirikler yapıyoruz yine. Trabzanın üzerine dört zincir çekiyoruz. Pimpirikler yapıyoruz. Toplamda beş tane. beş tanemizi yapalım arkadaşlar. Umarım anladığınız bir örnek olmuştur. Umarım beni sıkılmadan izlemişsinizdir. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur inşallah. Evet. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Tersi de bu şekilde. Yüzü de bu şekilde. Yeni videolarda görüşürüz inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.